Bu iki ayak izi de Kuhu'nun ayak izi. Nasıl bir oyun bu? Evden çıkarken bir ayağına boya sürmüştü. Yani tek ayak izi vardı. Eve girerken iki ayak izi vardı. Evden çıkarken sadece bir ayağına boya sürdüğümü hatırlıyorum. Eve girerken diğer ayağına da mı sürdü? Bunu yapmış olabilir mi acaba? Yani gerçekten öyle mi oldu yoksa Kuhu bir şey mi saklıyor?
Yarım saat içinde, evet, sadece yarım saat içinde Çandel Malikanesi bir moloz yığınına dönüşecek. Tamamen yerle bir olacak. <laughs> Nasılsın? Senin sayende ben gayet iyiyim Kuhu abla. Sana benzediğim için komiser Sakshi beni çok kullandı. Sonra beni vurdu. Komiser Sakshi'nin sırrını kimseye anlatmayayım diye yaptı. Beni hastaneye götürüp iyileşmemi sağlayan sen oldun. Benim hayatımı kurtardın. Bunu ölene kadar unutmayacağım. Bana çok iyilik yaptın abla. Yok canım. Hepsi Tanrı'nın izniyle oldu. Ben sadece aracıyım. Bunu sana aldım Kuhu abla. Ama ne gerek vardı? Gerek var. İçimden geldi. Teşekkür ederim. Sen bugün biraz farklı görünüyorsun. Bugün benim giydiğim elbiselerden giymişsin. Kolyen, küpelerin, bileziklerin bile çok benziyor. Bana daha çok benzemişsin. Çünkü senden çok etkilendim. Benim için dua eder misin? Çok yaşa. Kuhu abla, gitmeden sana bir sarılayım.
Hansini! Hansini tabii ya. Hansini. Benim bu Çandel malikanesine yerleşme vaktim geldi. Yani sen buradan gideceksin artık. Anladın mı? Annemle birlikte Oruç Bayramı'nı sadece ben kutlayacağım. Sen değil. Hey! Ah. Ah. Sahte Kuhu'yu götür buradan. Elimde bomba var. Yani yarım saat içinde Çandel malikanesi, Çandel soyu tamamen yok olacak. Telefonu sahte Kuhu'ya ver bakayım. Benim sevgili kardeşim. Şimdi senin bütün ailen, bütün Çandel sülalesi bom. Bu korkunç patlamada ölüp gidecekler. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın. Oysa çok gururlusun değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam kendini Çandel ailesinin kalkanı olarak görürdün. Kuhu Çandel bu sefer kaybedecek. Her zaman bütün ailesini kurtaran kişi şimdi sevdiklerini nasıl kurtaracak? Çok yazık. Anla artık ve aklından asla çıkarma. Senin gibi biri Hansini karşısında kazanamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.